Şu anda Göbek Kayası mevkiindeyiz. Göbek Kayası'ndan zindana doğru aşağı Boğaz'a ineceğiz. Burada müthiş bir manzara var. Karşıda Ayı Deliği mağarası da gözüküyor sol uçta. Buralar uçurum. Süper bir manzarası var. Karşı tarafta Boğaz gözüküyor.
Önümüz zindan. Önümüzdeki büyük yer kale. Önde gözüken dirsek kale. Altı zindan.
Bu tarafta Saç Kayası, Harman Kaya gözüküyor. Gezide Fatih Toker, Necip Tokay ve Mehmet Ali Tokay şu anda iniyor. Gerçekleştirmişlerdir. Çok güzel bir gezi oldu.